Gel gör bendeki seni. Bugün gözleri yaşla dolandım yine. Bu ne zor acı imiş böyle. Sanki bir nehir doldu dünya gözümde. Anılar doldu bugün yine gözlerimde. Sevdanın en ücra köşesine oturdum. Gül gülistan bahçesini seyre durdum. Bir gül kopardım gözlerime sürdüm. Gül bile ağladı acıklı gözlerimle. Karanlık çöktü benim ay aydın günüme. Ay ve yıldızlar parladı gencecik yüzüme. Her biri haykırdı benim yaralı gönlüme. Sonra hepsi karardı yorgun gözlerimde. Şimdi benden gidişini kutluyorsun. Belki ileride mutlu oluyorsun. Belki de beni hiç hatırlamıyorsun. Ben ki akıtıyorum seni gözlerimde. Özlemek nasıl çaresiz duraktır. Bir çölde sevdiğine susamak, kurumaktır. Gözyaşları içinde sana bakmaktır. Özlemek gözlerimden sicim sicim akmaktır. Sevdanın hasreti kavurur beni. Lime lime ölüme götürür beni. Gel gör senden kalan eseri. Gör sensiz feri sönmüş gözleri. Olur da bir gün dönersen geri, bıraktığın yerde değilim şimdi. Haykırışım gökyüzüne bile yükseldi. Her daim aşkım gözlerine yağmur tenleri. Gel gör, gel gör bendeki seni. Eyvallah.
Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı?